Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû udhulû fi's-silmi kâffeh ve lâ tettebi'û hutuvâti'ş-şeytân innehu lekum aduvvun mubîn. Sadakallâhul azîm. Aziz ve kıymetli müminler, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Cumanız mübarek olsun. Değerli kardeşlerim, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Hepiniz topluca barış ve güvenliğe, İslam'a girin. Şeytanın adımlarını izlemeyin. Çünkü o size apaçık bir düşmandır. Değerli kardeşlerim, İslam dini insanlara karşı hoşgörülü olmayı ve sevgiyle muamele etmeyi emretmiştir. Huzur ve barış içinde yaşayabilmek için karşılıklı sevgi ve hoşgörü anlayışı esastır. Tüm insanlığın dünya ve ahiret mutluluğunu sağlamak amacıyla gönderilen yüce dinimiz İslam, kimsenin ayıbını yüzüne vurmamayı, insanların gizli hallerini ve kusurlarını araştırmamayı, kin ve düşmanlık gütmemeyi, kötülükleri iyilikle gidermeyi, asla intikam hırsıyla hareket etmemeyi emretmiştir.
Tüm insanlığa örnek ve rehber olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kin, nefret ve düşmanlıkla toplumsal barışın sağlanamayacağını belirterek sevgi ve rahmet peygamberi olduğunu göstermiştir. Muhterem müminler, yüce dinimiz İslam, dil, din, ırk ve bölge ayrımı yapmadan farklı düşünceleri bir zenginlik kabul ederek asla şahsi menfaatler için basit hesaplar yüzünden bölünüp parçalanmamayı, Kur'an ve sünnete sımsıkı sarılarak dünya ve ahiretimizi güzelleştirmeyi, toplumsal barışı zedeleyecek her türlü söz ve davranıştan sakınmayı, hayatımızın her alanında sevgi ve hoşgörüyü esas almayı emretmiştir. Sevginin olmadığı yerde taassup vardır, ihtiras vardır, düşmanlık vardır, kin ve nefret vardır ve bunların da asla hiç kimseye bir faydası yoktur. Değerli kardeşlerim, son günlerde Fransa başta olmak üzere Avrupa'da İslam'a ve Müslümanlara yönelik hakaret ve saldırıların çok ciddi boyutlara ulaştığını görmekteyiz. Fransa'da yayınlanan bir dergi yayınlarıyla bu duruma öncülük etmektedir. Söz konusu dergi son baskısında yine Peygamber Efendimiz'i konu edinen çok çirkin bir karikatür yayınlamaktadır. Bir öğretmenin öldürülmesini bahane eden Fransa Cumhurbaşkanı ülkesindeki tüm İslami kurumlara adeta savaş açtı. Ülkede Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme hakaret içeren ve Müslümanları rahatsız eden karikatür devlet dairelerine ait binalara yansıtıldı. Açıkça ifade ediyoruz ki bu yayın ve yapılanlar Müslümanlara yönelik tarifi imkansız bir saygısızlıktır. İnsani değerleri hiçe sayan korkunç bir ahlaksızlıktır. Önemli ifade ediyoruz ki yalan, iftira, hakaret, aşağılama, hedef gösterme, provoke etme gibi tutum ve tavırlar asla özgürlük kavramıyla izah edilemez. Bunun yanında İslam adına kasten insan öldürmek asla İslam'la bağdaştırılacak bir durum değildir. Bunu yapanlar İslam'a fayda yerine zarar vermektedir.
Fransa'da başı kesilerek katledilen öğretmenin infazını kimin tarafından yapılırsa yapılsın Müslümanlar olarak şiddetle kınarken, insanlığın yüz karası menfur dergiyi de İslam'a ve Müslümanlara, dini mekanlara yapılanları da şiddetle kınıyor ve lanetliyoruz. Aziz kardeşlerim, hoşgörü başkalarının kültür ve inancını kabullenmek değil, onlara saygı duyarak bir arada kardeşçe yaşama kültürünü oluşturmaktadır. Toplumun huzur, barış ve mutluluğu insanların sevgi, saygı, hoşgörü ve kardeşlik duygularıyla bir arada yaşamalarına bağlıdır. İnsanların birbirine tahammül edemediği farklı renk, dil, din ve ırkların, farklı dinlere ait ibadethanelerin bir zenginlik değil, bir çatışma vesilesi kabul edildiği dünyamızda İslam'ın ve onu insanlığa tebliğ eden sevgili Peygamberimizin hoşgörü anlayışını, onun getirdiği evrensel mesajları ve örnek ahlakını öğrenmeye, tanımaya ve yaşamaya bugün her zamankinden daha çok ihtiyacımız vardır. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam, kelamullahil melikil azizil allam, kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. E'ûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslam. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Allah'ım, bu mübarek cuma günü hürmetine bizi sevdiğin kullar arasına kat. Bizi çok sabreden, çok şükreden kullarından eyle. Ömrümüz sevdiğin, razı olacağın işlerle geçsin. Sıhhat ve afiyette daim eyle. Sevdiklerimizi bize bağışla. Allah'ım, İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Toplumumuzu kötülüklerden, felaketlerden, bulaşıcı hastalıklardan muhafaza eyle. Bizlere dünyada ve ahirette iyilik, güzellik ve nimetler ihsan eyle. Bizi, annemizi, babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz ki sen duaları işitir ve kabul edersin. Amin.